Şuna dikkat etmek gerekiyor özellikle yeni mezunlarda veya çalışanlar için de geçerli, herkes için geçerli. Çeşitli ilanlara başvuruyor. Daha sonrasında kimse beni aramadı gibi bir şeye kapılıyor. Aslında bunların birçoğu başvurular görülüyor insan kaynakları uzmanları, yöneticileri tarafından veyahut da firma yöneticileri tarafından. Hemen bir sosyal medya araştırması yapılıyor. Ve bu sosyal medya araştırmasında çalışanların birçoğu firmanın kurum kültürüne uygun olmadığından dolayı elenebiliyor. Çünkü kişinin orada paylaşmaması gereken bir fotoğraf, atmaması gereken bir tweet olabilir. Konuşma tarzını tamamıyla yansıtıyor. Adayların bütün tweetlerini inceleyen firmalar bile var. Dolayısıyla iş başvurusu yaptığı zaman ya da görüşmeye giderken kesinlikle sosyal medyasını, Facebook, Twitter, LinkedIn bütün hesaplarını baştan sona bir kontrol etmeli, check etmeli. Başta da bahsettiğim gibi belki de farklı bir arkadaşına farklı bir gözden baktırmalı, göz gezdirilmeli.